Arkadaşlar merhaba, kanalıma yeniden hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım hepiniz çok iyisinizdir. Bu açılımda sizlerle başlıkta da gördüğünüz gibi en yakın vadede hayatınızda sizi neler bekliyor, nasıl enerjiler hayatınıza hakim olacak, buna dair bir açılım yapmak istiyorum. Genel hatlarıyla bakacağım. Sesim e, yine geçmedi, hastalığım biliyorsunuz. Birkaç videodur söylüyorum. Sesim biraz kötü olduğu için çok uzun bir video yapabileceğimi düşünmüyorum. E, elimden geldiğince, dilim döndüğünce size açıklamaya çalışacağım. E, yoğun enerjileri arkadaşlar. E, bu şekilde iki farklı grubum, iki farklı destem olacak. İlk grubumda şu şekilde Kawaii Tarot destem var. İkinci grubumda, grubumdaysa e, adını okuyamadığım bir deste var arkadaşlar. E, siz isterseniz e, odaklanın veya sizi ilk yakın geleni seçin veya ikisini de dinleyin. Zaten kısa bir açılım olacak gibi gözüküyor sesimden dolayı. E, tamamen size kalmış. Destelerin görüntüsünü her zamanki gibi daha yakından ekrana vereceğim. O şekilde de seçme şansınız var. Videoya geçmeden önce videoyu beğenirseniz beğenmeyi, kanalıma abone olarak bana destek olmayı ve dilerseniz de yorum atmayı unutmayın lütfen. Şimdi ben açılımıma geçiyorum. Size iyi seyirler dilerim. Merhaba ilk grubu, ilk desteği seçen arkadaşlarım. Bakalım en yakın vadede sizi nasıl enerjiler bekliyor? Hayatınızda en yakın vadede sizi nasıl enerjiler bekliyor? En net, en doğru mesajlar bizimle olsun. Hadi gelin açmaya başlayalım. Daha doğrusu kartları çekmeye başlayalım. En yakın vadede sizi bekleyen enerji nedir?
Peki. Peki arkadaşlar, hadi gelin kartlarımızı açmaya başlayalım. Kılıçası, yıldız, ay, kutlama, değnek yedilisi, hmm. Kupa şövalyesi, kılıç onlusu, tılsım, ası, hazine, suçlamak, perseverance, kararlılık, sahiplik, aidiyet, spontanlık. Peki. Yılan ruhu şifalanma zamanı, arı ruhu tatlı ödüller alacaksınız. Esneklik, dönüşüm, tutku ve zevk, hayatın tadını çıkar. İlk ışık, yeni bir döngüye başlamak. Evet arkadaşlarım, şimdi ben yorumlamaya başlamak istiyorum müsaadenizle. Ee, ilk başta gözüme çarpan enerji kılıç ası ve ilk ışık e, kartıyla birlikte yeni bir döngüye başlama anlamına gelir bu kartlar.
Daha doğrusu yeni bir adım, hani yeni yapılan bir hareket, bir eylem anlamına gelir. Bu eylem ne konuda olacak diye baktığım zaman yıldız enerjisi çıktı. Çok istediğiniz bir konuda bir hareket, bir eylem size doğru geliyor arkadaşlar. Bu istediğiniz konu böyle bir süredir belirsizliğe girmiş, belki iletişimsiz kaldığınız bir insandan gelecek bir haber olabilir. Eski partneriniz, ex partneriniz size mesaj atacak olabilir. Beklediğiniz, uzun süredir beklediğiniz, artık ümidi kestiğiniz, yani bu iş buradan artık dönmez dediğiniz bir olay konusunda yeni bir haber size ulaşacak arkadaşlar. Bunu söyleyebilirim. Ve bu bir ay içinde olacak. Hani onu söyleyebilirim. Çünkü kılıç enerjisi gelmiş. Kupa şövalyemiz gelmiş ve kılıç yerilimiz. Arkadaşlar e, size böyle hayatınızda hayatınızda şöyle bir şey olabilir. Yani böyle sürekli daha tensel yaklaşan e, veya e, duygularını açmayan, böyle bir gelip bir giden bir insan olabilir. Bu kişi sizin hayatınıza tekrar gelecek olabilir arkadaşlar. Yani eğer hayatınızda böyle bir insan varsa, bir var bir yok enerjisi taşıyorsa bu dönemde hayatınıza tekrardan girecek olabilir. Yani tekrar size bir dönüşü var. E, tilki yuvasına döndü derler ya, yani o şekilde tekrar size bir dönüşü var. Dönüp dolaşıp yine size gelecek gibi. E, ilişkisi olmayan veya böyle bir e, olasılığı olmayan arkadaşlarım içinse şunu söyleyebilirim. E, sanki hayatınıza hiç böyle e, istediğiniz gibi insanlar girmemiş. Hep böyle farklı niyetleri olmuş olabilir. E, veya böyle bilmiyorum yani hoşunuza gitmemiş, e, işler yolunda gitmemiş olabilir aşk hayatınızda özellikle. Arkadaşlar kutlama enerjisiyle birlikte ve kupa şövalyesi kartımızla birlikte böyle tam gönlünüze göre bir insan hayatınıza geliyor. Bu kişinin burcu, yükseleni güneş veya ay burcu, etkisinde olduğu burçlar, akrep, balık, yengeç, yani su grubu burçları olabilir. Değilse bile bu kişi size çok gönülden yaklaşacak. Size gerçekten duyguları olan bir insan olacak. Sizinle ciddi düşünen bir insan olacak. Duygularını gösterme konusunda sıkıntı yaşamayan, sizi aslında sevgiye boğacak bir insan olacak. O şekilde söyleyebilirim. Arkadaşlarım, burada sahiplik enerjimiz çıkmış. Dediğim gibi sizi çok sahiplenecek olabilir. Yani zaten su grubu burçlarında böyle bir sahiplenme enerjisi yüksektir aslında. Ve spontanlık enerjimiz gelmiş. Yani aslında hiç beklemediğiniz bir anda olacak olabilir. Hani böyle inan kuzum hiç beklemediğim bir anda oluyor der ya böyle yeni gelinler. Aynı o şekilde yani hiç beklemediğiniz bir anda önümüzdeki süreçte e, bu kişi hayatınıza girecek olabilir arkadaşlar. E, özellikle bu Yani şunu söyleme ihtiyacı hissettim. Biraz insanların kaypaklığından diyeceğim. E, insanların ikiyüzlülüğünden sıkıldığınız bir dönemde hayatınıza girecek olabilir. Hani e, elinizi ayağınızı e, bu ilişki işlerinden çektiğiniz bir dönemde hayatınıza girecek olabilir. Yani dediğim gibi spontan bir şekilde beklemediğiniz bir anda olacak sanki bu kişinin size gelişi. Kılıç onlusu ve tılsım ası kartıyla birlikte arkadaşlar bir süredir e, maddi sıkıntı yaşıyor olabilirsiniz. E, beklediğiniz bir para olabilir, bu para gelmiyor olabilir veya borçta olabilirsiniz. Hazine kartıyla birlikte arkadaşlar e, beklemediğiniz bir para varsa, yani beklemediğiniz bir para size gelecek olabilir. Beklediğiniz bir para varsa, ulaşmayan, geciken bir para varsa size bu paranın gelişi var arkadaşlar. E, kılıç onlusu bir kartıyla birlikte e, çok canınız sıkılmış aslında. E, yani bir para gidişi olmuş olabilir sizden ve bu durum çok canınızı sıkmış olabilir. E, bu paranın size kat be kat fazlasıyla gelişi var arkadaşlar. Önümüzdeki süreçte canınızı hiç sıkmayın. E, kendinizi hiç suçlamayın. Onu söylemem gerekiyor. E, çünkü şu sıralar kendinizi bazı şeyler için suçluyor olabilirsiniz. Benim hayatım neden kötü gidiyor belki. Bir kısım arkadaşlarım için. Çünkü burada suçlama kartı çıkmış. Ee, belki suçu başkalarında arıyor olabilirsiniz. İşte o hayatımdan gitmeseydi bu şekilde olmazdı e, şeklinde veya direkt olarak kendinizi suçluyor olabilirsiniz. E, hani ben yanlışım, işte ben şöyleyim, ben böyleyim şeklinde. Ama arkadaşlar kartlar size diyor ki e, iyiliğin için e, sorumluluğu kabul et. Yani evet bunları yaşadın ama yaşaman gerekiyordu. Ve yaptığın şeylerin iyi ya da kötü sorumluluğunu kabul et diyor kartlar size arkadaşlar. E, Perseverance e, kartı, kararlılık kartı gelmiş. E, aklınıza koyduğunuz şeyleri, ki burada kılıç asıyla birlikte bunu söyleyebilirim. E, özellikle aklınıza koyduğunuz şeyleri başaracağınız bir döneme giriyorsunuz. E, şansınızın çok yüksek olacağı bir döneme giriyorsunuz. Elinize attığınız işler değerlenecek aslında. Bu para gelişinin de bu şanslı dönemle bağlantılı olduğunu, yani yıldızınızın yüksek olduğu bir dönemle ilgili olduğunu söyleyebilirim arkadaşlar. Ee, özellikle dediğim gibi özetlemem gerekirse aşk hayatında spontan bir şekilde gelişmeler olabilir. Ee, sahiplik e, enerjisi var. E, sizi sahiplenecek bir insan hayatınıza girecek olabilir. Veya arkadaşlar ilişkisi olan arkadaşlarım için şunu da söylemek istedim. E, ilişkinizde böyle inişli çıkışlı, böyle bir kavga, bir barış e, halindeyseniz daha böyle birbirinizi anladığınız, e, birbirinizin e, birbirinize sahip olduğunuz için diyeceğim. E, mutlu olduğunuz, hani bunun için şükran duyacağınız bir döneme giriyorsunuz. Yani e, o kişinin, hayatınızdaki kişinin iyi ki hayatınızda olduğunu e, düşüneceksiniz ve karşı tarafta tabii ki böyle düşünecek. Hani hayat e, ilişkinizin e, iyi dönemine geçiş yaptığınızı söyleyebilirim. E, çünkü burada bakın yeni bir döngüye başlamak kartı da var. E, onu da söyleyebilirim. E, ve bir olasılık olarak arkadaşlar dediğim gibi e, böyle tilki enerjisi çalıştıran bir var bir yok, e, ne olduğu belli olmayan bir kişi varsa hayatınızda bu kişiyle yeni bir döngüye başlıyorsunuz. Burada dönüşüm enerjimiz çıkmış. Üstünde ilk ışık enerjimiz, yeni bir döngüye başlamak. Yani bu kişi size gerçek bir ilişki vermek için gelecek olabilir arkadaşlar önümüzdeki süreçte. E, ve kalp kırıklıklarınızın çözümü var. İyileşme enerjisi var. Bakın yılan ruhu şifalanma zamanı enerjimiz gelmiş ve arı ruhu tatlı ödüller alacaksınız. Ee, arkadaşlar esneklik enerjimiz gelmiş. Şimdi bu kart geldiğinde ben şöyle yorumlarım. Ee, biraz böyle hayatı akışına bırakmanız gerekiyor. Bir şeyleri fazla kafaya takıyor olabilirsiniz. Kendinizi suçluyor olabilirsiniz. Benim hatam yüzünden böyle oldu. Ben yaptığım için böyle oldu. Bunu düşünmeyin arkadaşlar. Biraz hayata böyle esnek e, bakmaya çalışın. Biraz akışına bırakın. E, bakalım zaman size ne gösterecek. Hani e, kartlar size bunu söylüyor. E, ve diyor ki tutku ve zevk kartımız çıkmış, hayatın tadını çıkar. Yani biraz rahat ol, esnek ol, e, şanslı bir döneme giriyorsun. E, kartlar senin için açılacak. E, kartlar senin lehine açılacak. E, bu yüzden biraz sakinleş. Evet, kötü bir dönemden gelmiş olabilirsin, kötü bir dönem yaşıyor olabilirsin. Ama önümüzdeki süreçte baktığımız zaman parasal konularda, aşk konusunda ve özellikle elini attığın, e, aklına koyduğun işleri başarma konusunda e, çok e, şanslı olacağın bir dönemde olacaksın arkadaşım diyor kartlar sana. Evet, açılımım bu şekildeydi. Umarım hoşunuza gitmiştir. Beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve güzel yorumlarınızı her zaman beklediğimi hatırlatmak isterim. Şimdi ben ikinci grubumla açılıma devam ediyorum. Kalan arkadaşlara iyi seyirler dilerim. Merhaba ikinci grubu, ikinci desteği seçen arkadaşlarım. Bakalım en yakın vadede hayatınızda sizi nasıl enerjiler bekliyor? En yakın vadede, önünüzdeki süreçte sizi nasıl enerjiler bekliyor? En net, en doğru mesajlar bizimle olsun.
Üç kart geldi. Kabul ettim. Peki bakalım. Evet arkadaşlarım, müsaadenizle hadi gelin kartlarımızı açmaya başlayalım. Kule, değnek üçlüsü, süpürge, kupa ikilisi, büyücü, haç, tılsım dokuzlusu, iki kart gelmiş. Ee, Kupa prensi ve değnek, e, kılıç altılısı, mektup. Şöyle biraz kenara alayım ki tüm kartlarımız gözüksün.
Harmony <clears throat> ve Expression, hmm. Balance, Trust, Blame. Bu kart iki, iki destede çıkıyor arkadaşlar. Sesim yine uzaya gitmeye başladı ama hadi bakalım. Ee, ah, arı ruhu tatlı ödüller alacaksınız. Bakın o kadar karıştırdım ve yine aynı kart geldi. Karga ruhu kutsal ruhla birlikte yeniden yaratın, tamamlama, geçit, coşkuyu kucaklamak, mutlulukla göklere haykırmak, yalnızlık, sessizlikte barış hüküm sürer. Evet arkadaşlar, şimdi bu grubu seçen arkadaşlarım için çok yoğun bir şekilde e, ex partnerin geri dönüş enerjisini aldığımı söylemem gerekiyor. E, şimdi şu anda hayatınızda çok acı çektiğiniz bir dönemden geçiyor olabilirsiniz. E, hayatınızdan böyle insanları sildiğiniz bir dönemde olabilirsiniz. E, çok beklem, beklemediğiniz değişimler yaşamış olabilirsiniz. E, ve bunlar üzücü, hani can yakıcı şeyler olmuş olabilir arkadaşlar. Özellikle e, ilişki konusunda böyle bir can yakıcı olay yaşadıysanız e, Harmony ve e, Expression kartıyla birlikte arkadaşlar e, iki olasılıktan bahsetmek istiyorum. E, ya e, böyle bir yıkım yaşadığınız, çok ani bir şekilde bitiş yaşadığınız, hiç beklemediğiniz anda uzaklaştığınız, e, hayatınızdan e, çıkan bir insan tekrardan hayatınıza girecek olabilir. Diğer bir ihtimalle arkadaşlar bu geçmişinizdeki kişiye size yıkım yaşatan, belki aldatan, yalan söyleyen, yani sonuçta kötü bir etki bırakan geçmişinizde bu kişiyi siliyorsunuz ve hayatınıza kupa ikilisi ve büyücü kartıyla birlikte bir kişi geliyor arkadaşlar. Bunu söyleyebilirim. Mektup kartımız da var. Yani dediğim gibi birisi size duygularını açacak olabilir arkadaşlar. Bu ex partneriniz olabilir. Hangi olasılık size uyuyorsa onu alın, kabul edin lütfen. Diğer olasılık olarak hayatınıza tamamen yeni bir insan gelecek olabilir arkadaşlar. Ama çok güzel enerjiler çıktı. Onu söylemem gerekiyor. Şimdi çok bereketli bir döneme girdiğinizde söylemem gerekiyor. Tılsım dokuzlusunda bolluğu, bereketi yaşayan, hani orijinal çiziminde bir kadın tasvir edilmiştir. Siz size yaramayan enerjilerden uzaklaşıyorsunuz aslında önümüzdeki süreçte. Olaylara daha geniş açıdan bakıyorsunuz. Sizi uzan, sizi üzen şeyleri arkanızda bırakıyorsunuz. Ve aslında olayların kontrolünü elinize alıyorsunuz arkadaşlar. Yani bu parasal konular olur, duygusal konular olur, iş olur. Hiçbir şey fark etmez. Daha dengeli, daha uyumlu hayatınızı yaşayacaksınız aslında. Hayatı yaşadığınızı hissedeceksiniz ve özellikle şunu söyleyebilirim. Burada büyücü enerjisi çıkmış. Hayatınızın kontrolünü tekrardan, tekrardan diyorum. Çünkü gerçekten e, şu anda veya geçmiş yakın zamanda e, yıkımlar yaşamış olabilirsiniz. Yani özellikle bu sevdiklerinizi kaybetmek e, olabilir. E, ihanete uğramak olabilir, yalan söylemek, aldatılmak olabilir. Yani bunlar değilse bile e, gerçekten sıkıntılı süreçler yaşamış olabilirsiniz veya e, hani hayatınızdan insanları silmiş olabilirsiniz açıkçası. O şekilde söyleyeyim. Ama dediğim gibi hayatınızın kontrolünü tekrardan elinize alıyorsunuz arkadaşlar. Bakın burada balık var. Balık kısmettir. E, Kupa Prensi kartıyla birlikte, Explorer of Cups kartıyla birlikte bu destede Kupa Prensi bu şekilde tasvir ediliyor. Hayatınıza yeni bir kısmet, yeni bir balık geliyor arkadaşlar. Bir kısmet geliyor. E, çok güzel. Yani e, aslında ex partner dedim ama şimdi kartların açılımına e, devam ettikçe şunu hissettim. Geçmişte e, tabii ki bir olasılık olarak bu yine e, söylediğim ilk e, aldığım enerji geçerli ama e, bir kısım arkadaşlarım içinse yoğun bir şekilde geçmişten vazgeçme, e, başka kıyılara uzaklaşma enerjisi taşıdığınızı söyleyebilirim. Yani e, başka kıyılara gidiyorsunuz arkadaşlar ve bu kıyılarda da sizi e, Kupa Prensi bekliyor ve bolluk bereket bekliyor arkadaşlar, uyum bekliyor. E, artık kartlar diyor ki kendini suçlama, olan oldu. E, bazı şeyler senin elinde değildi. E, hayatından çıkarman gereken kişilerdi bunlar. Eğer hayatınızdan biri çıktıysa veya yaşaman gereken şeylerdi. Yaptığın hareketlerin veya başına gelen şeylerin sorumluluğunu kabul et. Bunlar senin iyiliğin için. Bunlar senin daha yüksek iyiliğin için. E, hayatınıza denge gelecek. Onu söyleyebilirim. E, güven temelli ilişkiler kuracak olabilirsiniz. Özellikle bunu söyleyebilirim. Yani e, yeni başlayacağınız ilişki, e, büyük olasılıkla böyle bir ilişki var. E, ve bu ilişki güven tabanlı olacak, denge tabanlı olacak ve uyum tabanlı olacak arkadaşlar. Yani e, geçmişinizde eğer böyle sizi terk eden, e, demin saydığım e, olayları yaşadığınız bir insan varsa bu kişiyi süpürge enerjisiyle uzaklaştırmanız, e, hayatınızdan uzaklaştıracağınızı ve e, aslında biraz e, ölüm enerjisi de verdi bu kartlar bana. Dönüşüm enerjisi, geçit enerjisiyle birlikte e, hayatınızda aslında yeni bir döneme geçtiğinizi söyleyebilirim arkadaşlar. Çok net bir şekilde.
E, tamamlanacağınız bir döneme giriyorsunuz aslında. Hayatınızda sizi tamamlayacak insanları alacağınız bir döneme giriyorsunuz. E, dediğim gibi parasal konularda bir sıkıntı yaşamayacaksınız. Hatta para size akacak olabilir. E, balık aynı zamanda dediğim gibi bolluk berekettir. Size gelecek haberler olabilir. E, parasal konularda beklemediğiniz yerlerden gelecek haberler olabilir. E, mutlulukla göklere haykırmak kartımız gelmiş. Yani önümüzdeki süreçte aslında geçmişte yaşadığınız bu yıkımdan eser kalmayacak hayatınızda. Yeni bir insan olacak olabilir. E, kısmetleriniz açılacak olabilir. Parasal konularda zaten dediğim gibi para size akacak muhtemelen. E, yalnızlık enerjisinden çıkıyorsunuz arkadaşlar. E, bu e, neden her şey benim başıma geliyor enerjisi taşıyorsanız bu enerjiden çıkıyorsunuz. Ve arkadaşlar arı ruhu tatlı ödüller alacaksınız. Karga ruhu kutsal ruhla birlikte yeniden yaratın. Arkadaşlar siz bakın şu geçit ve karga ruhu kutsal ruhla birlikte yeniden yaratın kartını göstermek istiyorum. Siz önümüzdeki süreçte en yakın vadede hayatınızda bir geçitten geçeceksiniz ve bu geçit aslında bir kader çarkı enerjisi, bir ölüm enerjisi taşıyacak. Burada kader çarkı diyorum çünkü hayatınızda daha önce yaşamadığınız, belki uzun süredir yaşamayı istediğiniz şeyler yaşayacaksınız. Burada tamamlanma kartımız çıktığı için söylüyorum. Ve tatlı ödüller alacaksınız. Kartımız çıktığı için söylüyorum. Ama arkadaşlar daha çok böyle bir ölüm enerjisi hissettim ben. Çünkü geçit kartıyla birlikte yani işe yaramayan bir döngüden çıkıyorsunuz ve işe yarayan döngü için kutsal ruhla birlikte yeniden yaratın enerjimiz çıkmış. Hayatınızda bazı taşlar yerinden oynayacak. Daha iyi taşların gelmesi için arkadaşlar veya oynamış geçmişte ve önümüzdeki süreçte en yakın vadede bu taşlar, bu taşların hayatınızdan uzaklaşan, bu süpürge enerjisiyle uzaklaşan insanların veya her ne enerji ise bu enerjinin yerine daha güzel enerjilerin geleceğini söyleyebilirim. Uyum, e, denge ve güven enerjisi odaklı önümüzdeki süreçte olacağınızı söyleyebilirim. Ve mektup kartıyla birlikte size gelecek bir haber var. Ve burada expression kartıyla birlikte size açılacak bir insan olabilir arkadaşlar. Zaten balık kısmettir demiştim. Özetlemem gerekirse bu şekilde arkadaşlar ve çok mutlu olacaksınız. Size gelecek bir haber var. Evet, şükür sesim dayandı arkadaşlar. <laughs> Açılımın sonuna kadar. Umarım hoşunuza gitmiştir. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve güzel yorumlarınızı her zaman beklediğimi hatırlatmak isterim. Başka açılımlarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın.